Pislik herifler ya. Şunlara bak, suratınıza tüküreyim. Puh. Sen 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 ayrı dünyanın hayvanısın zaten. Pis. Oğlum ne cins insanlarsınız ya. İşler ya. Ne oldu? Ay ağzına sıçayım seni. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower'a giriş yapacağız. Arkadaşlar bir de bunu deneyelim dedim. Bu sefer kamerasız bir video çekiyorum. İsterseniz arkadaşlar siz de fazla bekletmeden oyuna geçelim. Evet, normal ayarlarda girebiliriz. Normal ayarlar güzeldir. Zor olmasına gerek yok. Zaten <laughs> oyun korkutunca yeterince zorluyor. Biz zor durumuna gelmiş oluyoruz. Evet. Direkt oyunumuza giriş yaptık. Ee, bir hastane benzeri, e, araştırma laboratuvarı benzeri bir yerde uyanıyoruz. Arkadaşlar Outlast serisi çok sevdiğim bir seridir. Gerçekten güzel bir e, seri. Harika, dillere destan bir hikayesi de var. E, oynanışı ayrı, e, grafikleri ayrı, güzel tarafı var Outlast'ın.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes.
Uyanmak zorundaysan ama gözlerini aç. Burada bize bu doktor kılıklı kişilikli, profesör kılıklı değişik değişik şeyler yapıyor.
What's the matter? Somebody hit you? Let me help.
Böyle <laughs> yüzümüzü yalıyor. Saçma sapan uyandırma taktikleri. Ay, iğrenç pislik. Arkadaşlar bizi uyuşturmuşlar.
Sounds like real trouble.
Bundan önceki oyunda bir gazeteciydik.
Agent, he said hope made it lateral ascension.
Bu sefer bir yazılım mühendisiyiz.
Maybe hope.
Gerçi bu sefer mi yazılım mühendisiydik ya?
They're not happy about it? No.
Hayır. Bu sefer gazeteciyiz. Daha öncesini araş daha öncekileri araştırmak için gelen bir gazeteciyiz.
Shit, shit, shit. Come on.
Ee, bizi de kameramızda böyle bir hallere düşürüyorlar işte, rezillik. Rezil rüsva olmuşuz. Evet, iki saat önce arkadaşlar. iki saat önce giriş yapıyoruz. Bir not yazıyoruz. Gözetliyor olabilir. Marco psikiyatrik sistemlerinin Masif Dağı'ndaki tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Şu an her çeşit yazılım danışmanlığı yapmış. Uzaklaşınca okuyamadım. Evet. Ya burada olan bitenden haber ediyor yani, anlayacağınız. Burada felaket şeyler gerçekleşiyor. Anlayamıyor, anlamıyorum. Gördüklerimin yarısına inanmıyorum. E, doktorlar rüya terapistin, terapisinin çok derine indiğini, onları dağda bekleyen bir şey bulduklarını söylüyor. İnsanlar yaralanıyor, Murko para kazanıyor. Biri geliyor. Abi göndermeye çalıştı da gönderemedi. Gitmedi. Galiba gitmedi, bilmiyorum. Şimdi ne olacak?
They've paged for you three times already.
Seni çoktan üç kez çağırdı. Motor acil bir şey var diyor.
There's something urgent at the engine.
Bakalım motorda ne varmış.
What are you doing in here anyway?
Böyle devam ediyor. Şeyini almak için Leadway'le gidiyorum. Daha sonra göre döneceğiz.
Christ, Waylon, hurry up. They're
Acele et diyor. Evet. Motor dedi şu şey galiba insanları uyuşturan iğrenç bir şey.
They've got Gluskin out of his cell.
Hemen şuraya gelelim.
Page him again. We need this Park guy in here now.
Tamam abi.
Park, finally.
Tıklamak gerekiyormuş.
Where have you been?
Sonunda neredeydin?
My functional imaging interface isn't talking to the A S L.
Fonksiyonel yöntem <clears throat> aradım.
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Arkadaşlar biz gazeteci değiliz.
Call into the chamber, ask them to delay.
Kusura bakmayın. Önceki gazeteciydi.
No, I don't need another performance evaluation.
Biz yazılım mühendisiyiz. Tamam.
Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it.
Bunları biraz karıştırmış, unutmuşum.
Right, Mister Park?
Bak adam nasıl yazıyor. <laughs> Adam noktayı koyacak şimdi bak, biliyor ya. Çat diyecek.
Are we happy, Mister Park?
Uh, Steve? F M R I is still dark.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
<laughs> Adam, adam küfür ediyor. <laughs> Adam da tırstı.
You! I know you can stop this! You have to help me! You have
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mister Park. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. Five seconds. Four. Three.
Arterial spin labeling is back online.
Good.
Positioning imaging plane.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Sure.
Adam bize başından hemen atıyor. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Ben hızlı koşmayı seviyorum. Oyunlarda, korku oyunlarında hız önemlidir. Çat diye girersin böyle. Açın abi, işim var benim burada, açın. Çat.
Somebody's been telling stories outside of class.
Abo. Abi sen Allah.
Down!
Nereden çıktın? Ağzına tüküreyim senin. Bizim şeye de gitmemiş herhalde. Mail.
Mister Waylon Park.
Aha. Dayağı yiyoruz valla.
Consulting contract eighty-two oh eight. Software engineer with a level three security clearance.
Danışmanlık sözleşmesi sekiz bin iki yüz sekizinci seviye üç güvenlik izni olan yazılım mühendisi.
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Berkeley'den burslu mezun <coughs> ancak örümceğin ağzına ayrılan son şeyin titreşim olduğunu anlayacak kadar akıllı değil diyor. Aha, sıçtı bilgisayarın içine.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Ödünç alın bir, bir laptop, onun yanına yönlendirici ve bir güvenlik duvarı ile dünyanın önde gelen biyometrik güvenlik tedarikçisini kandıracağını düşünecek kadar aptal diyor.
Stupid, Mister Park. More Than stupid. In fact, that was crazy.
Zaten daha öte aslında bu çılgınca.
I'm afraid we're going to have to have you committed.
Oğlum ne itici bir tipsin sen lan.
Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
Ne iğrenç bir kişiliksin. Ağzına tüküreyim ben senin. Puh, senin kafana tüküreyim ben.
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Allah ağzımıza tükürecekler arkadaşlar.
Oh, and, uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Sıkıntı durumundayız. Çok sıkıntı.
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Cesurca diyor. To. Kişiliksiz herif.
Maybe you could administer Mister Park here a light
Adamlara yardım edersin.
Gladly.
Ee, elinden gelen her şeyi yaparsın. Bağlı kalırsın. Azıcık onlarda olmadığını düşündüler mi böyle tokatlarlar, tekmelerler işte. Evet arkadaşlar, Outlast Whistleblower başlıyor. Bizi makinede uyuşturuyorlar. Şu makine dedikleri şeyde beynimizi yıkıyorlar arkadaşlar. Aslında akli dengemiz yerinde ama halüsinasyonlar görüyoruz. Halüsinas, halüsinasyonlar görüyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Delilerden bir farkımız kalmıyor ama bir de deli değiliz tabii, aklı dengemiz yerimizde. Şükürler olsun ki. Duyuyor musun değil mi? Duyuyor musun diyor. Aha o arkadaşlar, bu da Walrider, bir hayalet. Bir şeyin hayaleti ama onu bilmiyorum şu an, kusura bakmayın diyemeyeceğim. Doküman not hiçbir şey yok. Evet, şu iğrenç halüsinasyonlar hala karşımıza çıkıyor. Devamlı da çıkacak. Evet, şu kameramızı alıyoruz hemen. Kamerasız olmaz arkadaşlar. Outlast burası. Allah adam yedi parçaladı ağzına tüküreyim. Tüh. Püh. Doküman. Not mu yazdı? Not yazdı. Eğer ölürsem diyor. Fena boka battım. Tanrım. Neredeyim ben? Saatler geçmiş olabilir ya da haftalar. Beynim bir çeşit radyo parazitiyle, do parazitiyle doldu. Bana motoru izlettiler. Şu dedikleri arkadaşlar. Yardım bulmam lazım. Lisa üzgünüm. Eğer ölürsem beni bulacağını biliyorum. Bedenimi bulmadan durmayacağını biliyorum. Umarım bu kamera beni bedenimle <clears throat> birlikte bulursa onun içindeki kanıt benim yapama yapamadığımı gerçeği açığa çıkarır. Ee, Lisa, Lisa bebeğim, çok üzgünüm. İşleri batırdım. Doğru şey yaptığımı sanıyordum ama işleri çok kötü batırdım diyor. Arkadaşlar ee, bu kameramız bizim işte e, burada olan biten her şeyi açığa sermeye yarayacak. E zaten biz ölsek de ölmesek de bu bulununca bu şirket kesinlikle kapatılacak. Bu yaptıklarına e, arkasında kalmayacak arkadaşlar. Şu kapıyı açaydın dayı ya. Sen açmayacak mıydın kapıyı? Lan hadi lan açın şurayı bir çıkak. Aa, açıldı. Otomatik. Şurada kesin sıkıntılı bir ha. Buradaki herkes sıkıntı olduğu için.
Arkadaşlar bazı şöyle yerleri geziyorum ki pil arıyorum ben. Şöyle bakalım işte. Sürprizler çok fazla her yerde. Ha bakın hemen bir tane pil buldum. Evet, kaç pilimiz var? Bir pilimiz var şu an, tamam. Ah arkadaşlar birini kesiyorlar orada. Ay ağzına tüküreyim. Bak bak suratsızlara bak nasıl bakıyor pis. Sen izlemek yok, içeri gel. Ağzına tüküreyim, ağzımıza içine edecekler bizim var ya. <laughs> Ben içeri gitmesem bile bunlar beni içeri alacak zaten. Walrider ağzına tüküreyim, git defol. Bak geldik. Selamun aleyküm. Gözetleyicimiz Tom terapi <clears throat> oturdum. Bu ne lan, okuyamadım. İşte bıçağı al, buradaki arkadaşımız biraz kaz. Arkadaşlar kazıyorsunuz mu ağzına tüküreyim? Lan bu ne? Allah şimdi öldü bu. Taze taze sıcak sıcak. Pislik herifler ya. Şunlara bak, suratınıza tüküreyim. Puh senin sıfatına tüküreyim. Hepiniz aynısınız. İkiz misiniz ağzına tüküreyim? Sen? Sen ayrı dünyanın hayvanısın zaten. Pis aşağılık köpek. Oğlum ne cins insanlarsınız ya. Hadi bir çıkayım, izin verin. Allah. Ay bunu fark etmedim ha, bu ne? Ne haber oğlum sen?
Out of here before I change my mind.
<laughs> Tamam abim kusura bakma, ben gideyim. Siz bana e, yol verin abi. Vallahi kusura bakmayın, yanlışlıkla düştüm zaten. Buraya yanlışlıkla düştüm. Şimdi defolun gidin buradan. Kapat bakayım kapıyı. Allah anam. Nereye gittim? Oğlum defol git lan. Ha, geliyor vallahi geliyor arkadaşlar, geliyor. Ağzına tükürdümün pisliği geliyor. Şurayı kapatsana. Ha iyi kapandı. Aa iyi lan, yeni kapandı. Güzel. Vallahi ben buralarda korkuyordum ha. Kapı, kapı açık kapalı, kapıyı açık sanıyordum. Lan kırdı mı? Dur bakayım. Kır, kırıldı mı? Yo. Sıkıntı yok ya. Devam edelim. Evet.
We get out of here through reception.
Polisler konuşuyor. Resepsiyona çıkarız ve temizleme işlemi. Zamanı gelirlerse yardıma şimdi ihtiyacımız var. Eğer radyo ile onlar uğraşırsa milli muhafızlar hemen gelir diyor. İşte bunlar da saklıyorlar fikirlerini. Ee, kendilerini korumaya çalışıyorlar kimseden haber olması için, olmaması için adına. Radyoya ulaşmamız lazım.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally the Murkoff Company payroll?
Evet, bir odaya düştük. Burada bir dayı var. Şöyle devam edelim. Zıplamamız da aktif. Bakın şimdi arkadaşlar sürpriz yapacak bize. Sürpriz, aha sürpriz. Ama Allah'tan zarar vermiyor ha. Vallahi zarar versem ben burada altıma yapardım herhalde. Abi sen burada kal hadi. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Ya da görüşmeyiz, boş ver hadi. Devam edelim. Aha Walrider bir şeyler yapıyor yine. Walrider bir şeylerin peşinde arkadaşlar. Hızlı buralardan uzaklaşmam gerekiyor. Yoksa bize de bir şey olacak. Aha. Bas abi bas bas bas. Bir şeyler var burada. Aha biri geldi. Şu az önceki değil mi lan bu? Aha.
Doktorlar ve yalancı. Arkadaşlar bunlara hani şu şeyleri yapıyorlar galiba, bunlar o yüzden de biraz sinirli. Zaten bunlar akli dengesi yerinde değil de işte e, bilinçlerinde kalıyor o şey. Teşekkürler. Ben mi teşekkür ettim? Neyse hadi gidelim o zaman. Aç abi kapıyı. Galiba bilinçlerinde kaldıkları için onlarla biraz düşman oluyorlar. Oğlum dur lan. İğrenç yaratık. Ha, gerçi şurası açıldı. Hemen şuradan geçelim. Ha bak. Bunlar da hepsi alın. Amaçları iyi değil ya. Hiç acımıyorum bunlara. Başka bir tane geliyor. Seninle beraber geliyorum. Lan dur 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 lan. Köpek herif kapıyı aç. Ağzına tüküreyim senin. Gitti bak, adama bak gitti. Kaçtı mı lan? Gözükmüyor. Arkadaşlar şu <laughs> Outlast'ta çıkamama durumu var ya, rezalet. İğrenç bir şey. Kaçamıyorsunuz. Doküman var. Bu dokümanlara hiç bakmıyorum arkadaşlar. Çok uzun şeyler ya vallahi. Hiç uğraşılmaz. İnsanı sıkar bunlar. Vay bu ne oğlum ya. Şuradan çıkalım hemen. Şuraya çıkacağız. Eğilelim. Gerçi buradan gidelim şöyle. Devam edelim. Vallahi sıkıntılar diz boyu. Şuraya mı döneceğiz? Evet. Buralardan. Burada kesin pil vardır. Hep böyle yerler koyuyorlar. Ezberlemişim vallahi. Oyunun mantığını ezberlemişim. Bakın burada pil varmış. Vallahi ben oyunda pil sorunu yaşamıyorum ya Outlast'ta. Arkadaşlar Outlast'ta bu arada alışkınım. Outlast'ı çok fazla oynadım. Çok sevdiğim bir korku oyunudur. Gerçi oynarken kork korkuyor değil de eğleniyor gibiyim. Şunlara falan insanlar ilk başta korkarlar. Ben çok oynadım. Onu önceden normal Outlast'ı bitirdim de Whistleblower'ı bitirmedim arkadaşlar. Mesela hızlı ilerliyoruz. Adam da burada işte değişik değişik işler yapıyor. Ne oldu? Ay ağzına sıçayım senin. Ay tövbe tövbe. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Don't you look at us. I love him.
Adama bak. Allah Allah. La oğlum mikrodalga da patlattı adamı ya. Bedenimi görmek <laughs> istemeliyse. Öldüğümde bu görüntüyü görmek için Murkoff'un avukat ve toplu suikastçilerine karşı olan davanı bitirdikten sonra bedenimi göster <clears throat> isteme. Yalnızca göm ya da yak. <laughs> Oğullarımın beni tam halimle hatırlamalarını sağla. O adam insan eti yiyor, bana bakıyor. Kızgınlık görüyorum, biraz arzu ama her şeyden çok açlık. Lütfen sana bedenimi göstermeye izin verme. Arkadaşlar bu Outlast'ta okuyacağım şeyler notlar olur. Notlar uzun değil. Ee, çok öz ve gerekli düzgün bilgiler veriyor. Dokümanlar umurumda bile değil. Evet, burada kesin bir sıkıntılar var. Tuvalete düştük. Kapı var mı abi? Kapı lazım bize. Aha.
Açalım. Devam edelim. Başarılı ben sanırım burası güven tırmanıyoruz. Aha. Ee, kapıyı açmak için e, kelepçenin kilidini al, alacağız. E, bir tane anahtar bulacağız arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz. Burası açılmıyordu. Zaten arkadaşlar altta yazı yazmayan kapılar açılmıyor. Kapıyı açmak için yazmıyor ya. Onu ne oluyor lan? Besle bir. Ağzına tükürüm, ne geliyor? Ağzına tükürüm, ne geliyor? Ne geliyor? Görmedim ki. Ay, yaratık pis iğrenç şey ya. Arkadaşlar bunlar dert ya. Aa. Aa. Kaç kaç kaç. Aa kaç. Kaç. Abi kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Defol git. Aa, adam kapıyı kırmakla uğraşıyor. Hadi. Aha. Hii. Ağzıma sıçtı. Eğil. Arkadaşlar bulamadım. Gidecek yer bulamadım. Aha çok <laughs> görme, ne olur görme. Hareket etmeyeceğim. Gebereceğim arkadaşlar, yoksa gebereceğim. Vallahi kaçacak yer göremedim ya. Burası çıkmaz bir yer mi acaba? Adam burada. Buradan gidecek yer yok. Eyvah. Bir de kameranın pili bittiği için ötüyor galiba. Duyar mı acaba? Ne yapmam gerekiyor? Kapı mı var orada? Oğlum orada kapı varmış ya. Şöyle mi devam edelim? Evet. Aha yanda valla. Şu arkasından gidelim bari. Burada bir şey yok zaten değil mi? Orayı da kapattı. Güzel. Yoluna devam etsin. Yolu açık olsun. Defolsun gitsin. Bir daha da gelmesin. Güzel. Pilimizi yeniledik. Şuraya mı geçsem direkt? Buraya geçer. Evet. Saklanacak yataklar falan var bu arada. Burada mı lan yoksa bu hala? Gitmiş mi? Gitmiş. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar burada bir şey yok. Ben anahtar falan görmedim. Buralar zaten açılmıyor. Hih! Yine geliyor. Arka. Çekil, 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 çekil. İt köpeği çekil. İtin oldu, çekil. Ha, atla. <laughs> Ha, ne oldu lan gevşek? Gel lan hadi. Ağzına tüküreyim. Kaçacağım yeri bilsem bir. Şuraya pussana. Arkadaşlar <laughs> inşallah görmemiştir. Ağzına tükürecek yoksa benim. Vallahi yoksa ağzıma yüzüme tükürecek. Ha vallahi salak geri dönmüş. Gelmiyorsun değil mi lan? Bu tarafa giriyor değil mi? Abi anahtar nerede? Bunu yapmamalı mıydım acaba? Neyse şuraya dön. Ah, dur dur takıldım.
Geliyor mu lan acaba? Vallahi oraya gidiyor. Defolsun gitsin ya. Yolumuzu bulalım. Yolumu şaşırdım çünkü. Arkadaşlar orası açılmıyor. Ben anahtarı nereden bulacağım? Arkadaşlar galiba şu sağda ya. Kesin orada. Buralarda anahtar. Gidecek yer yok ki. E şükür buralarda değil. Gözetleyecek fırsatım oldu ama işte yok, anahtar yok. Kapı var galiba buralarda açılacak arkadaşlar. Gerçi bunlar açılmıyor ki. Başka kapı o tarafta vardır varsa arkadaşlar, buralarda yok. Ya buralardan mı gireceğiz? Hiç bilmiyorum ya. Başka kapı yok. Görmedim ben kapı falan. Oralarda geçecek bir yer yok. Görüyorsunuz. Vallahi hiç hatırlamıyorum ya. Şuralarda büyük ihtimal. Adam buraya gelecek. Şuralardan geçecek yer yok. Arkadaş kesin orada bir yer vardı ya. Bu kadar basit olamaz. Nereye gitti bu adam? Gitsin ya vallahi. Anahtarı bulacak vakit de lazım bana. Vallahi yok. İyi lan şükür. Nereye gittiğini bilmiyorum. Arkadaşlar anlaşılan bir yere tırmanacağız ya. Ben hatır, hiç hatırlamadım ya. Aha. La oğlum orada şey varmış ya. Göremedim vallahi. Arkadaşlar şuraya girdik evet. Aha. Birader sen bir şey yapmıyorsun değil mi? Kaşınıyor mu? Kaşısınlar seni. Aha vallahi buldum. Evet, evet şükür. Nereye gideceğiz? Buradan mı? Burada sıkıntılı insanlar var. İyi sen kırdıysan dayı ben buradan devam ederim. Neredesin lan? Ha gel gel. Yakalayabileceğim gel. Gel gel gel. Gel hop ne oldu? Aa yakalarsın sen. Yakalarsın yakalarsın. Oh. Evet ayrı bir bölüme şuradan şu kapının ardında ayrı bir bölüm yatıyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirsiniz kesinlikle devam gelecektir. Oyun gerçekten bayıldığım bir oyun. Hikayesi sizlerin de bayılabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi her zaman açığım arkadaşlar. Her zaman da değerlendirip dikkate alıyorum. Abone olmayı unutmayın ve yeni videolarım için gerçekten bana desteğiniz çok önemli. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.